Elə Türkiyədən danışmışkən istərdim ki, Türkiyədə millət vəkili Ali Özkaya ilə bağlantı yaradaq. Çünki dünən çox əhəmiyyətli bir iclas keçirildi. Bunun detalları barədə də öyrənmiş olaq. Hər vaxtınız xeyir olsun.
Sağ olun. Sizin de sabahınız hayır olsun. Bütün can Azerbaycan kardeşlerimize hayırlı sabahlar diliyorum.
Çox sağ olun. Türkiyənin hərbi kontingentinin Azərbaycana göndərilməsi ilə bağlı məsələ Türkiyə Böyük Millət Məclisində müzakirəyə çıxarıldı və qərar öz təsdiqini tapdı. Müzakirələr necə keçdi? Bu haqda bizə məlumat verərdiniz və daha sonra hansı detallar vurğulandı, buna toxunardınız.
Türkiye ile Can Azerbaycan bir millet iki devlet ilkesi gereğince her zaman birbirinin en yakınıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu savaş başladığında Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırdıktan sonra Azerbaycan'ın da meşru hakları çerçevesinde kendi işgal altındaki topraklarını kurtarma sürecinde her türlü desteği vereceğini ve her zaman Azerbaycan'ın yanında olacağını beyan etmişti. İşte 10 Kasım itibariyle ateşkesin sağlanması ve ateşkesi bir barış şeklinde korunması için Rusya Federasyonu ile Türkiye'nin burada bulunmasına yönelik talepler dikkate alarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası gereğince Sayın Cumhurbaşkanımız bir kısım askeri birliğimizin ve sivillerimizin Azerbaycan'ın belirleyeceği yerde konuşlanmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tezkereyle gönderilmesi talebinde bulundu. Bizim anayasamızın 92. maddesi yurt dışında asker gönderme konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yetki vermiştir. Biz de mecliste dün bu konuyu uzunca müzakere ettik ve bir yıl süreyle ihtiyaç olduğunda bu süre yine meclis tarafından uzatılabilir. Azerbaycan'da Cumhurbaşkanımızın sayısını, sınırlarını, görev alanını belirlemek üzere yetki verdik ve bugünkü resmi gazetede bu karar yayınlandı ve yürürlüğe girmiş oldu. Meclisteki AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve İyi Parti, dört parti bu tezkereye olumlu oy verdi. Yalnızca HDP olumlu oy vermedi. Mecliste büyük bir heyecanla, coşkuyla Azerbaycan'ın bu mutlu gününde, bu muzaffer gününde birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduk. İnşallah her zaman söylediğimiz gibi iki devlet tek millet olarak yolumuza devam edeceğiz ve Yukarı Karabağ, Dağlık Karabağ'ın tamamı Azerbaycan'ın olduğu ve orada sulhun, barışın, insanların evinde mutlu bir şekilde oturduğu güne kadar yardımımız devam edecek.
Və söylədiniz ki, bir illik müddətinə göndəriləcək hələ ki, çünki Bu sizin, belə deyim, qanununuza uyğun olaraq.
Doğru.
Bununla bağlı sosial şəbəkələrdə də çoxlu suallar görürük. Niyə bir il və bu müddət uzadıla bilərmi? Bu haqda biraz detallı məlumat verərdiniz.
Tabii. Bizim bu konudaki temel hukuk normumuz anayasamız. Anayasamızın az önce söylediğim gibi 92. maddesi bu konuda Cumhurbaşkanı'nın talebiyle meclis yetki verir diyor. Meclis iç tüzüğümüz de belirli bir süre için gönderilir diyor. Bu süre bazen 3 ay, bazen 6 ay, bazen 1 yıl diye biz meclisten dünyanın birçok yerinde bugün Türk Silahlı Kuvvetleri görev yapıyor. Yani Aden Körfezi'nde de yapıyor, Kosova'da da yapıyor, Kabil'de de, Afganistan'da da yapıyor, Sudan'da da yapıyor, Katar'da da değişik yerlerde görevleri icra ediyor. Ve bu verdiğimiz süreçler bu için bir yıl. Ama ne zamanki ihtiyaç varsa bu süre istediği kadar uzatılabilir. Bir üst uzatma sınır yok. İhtiyaç olduğu takdirde, Azerbaycan istediği takdirde Dağlık Karabağ'da insanlar şen şakrak bir şekilde ailesiyle huzur içinde yaşadığı güne kadar bütün Karabağ'dan göç ettirilmiş o aziz insanlar yeniden evlerine döndüğü, barklarına döndüğü güne kadar Azerbaycan'ın isteği doğrultusunda Türkiye her zaman orada olacaktır.
Ali bəy, bir sualım da mənim sizə olacaq.
Buyurun, buyurun.
Sizin dünən Keçirdiyiniz Türkiyə Böyük Millət Məclisindəki müzakirələrdə həmin Türk ordusunun tərkibi, sayı və Azərbaycanın hansı ərazilərində yerləşdirilməsi ilə bağlı hər hansı bir müzakirələr aparıldı mı?
Bu kısım tamamıyla Cumhurbaşkanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Milli Savunma Bakanımızın, Genelkurmay Başkanlığımızın Azerbaycan'la karşılıklı yapacağı diyaloglara bağlı. Biz gönderme yetkisi veriyoruz. Bunun sınırı, sayısı, nerede konuşlanacağı, hangi sistemleri götüreceği tamamıyla yürütme organımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlıklarımıza ve Genelkurmay Başkanımıza aittir.
Çox sağ olun, minnətdarıq sizə.